Evet kanka, ilk ders beden. Ha?
Bir sus ya.
Kuzey abi, sınıfı havaya mı uçuracaksın?
Sahte bunlar, sahte sahte. İkinci dönem birinci güne girdiğimiz için ona şaka yapıyoruz. He he he.
Bombalar.
<laughs> Ay. Hocam gelin gelin, bunlar sahte.
Ne? Gerçekten mi?
Bunlara silahla bile ateş etseniz bir şey olmaz hocam, merak etmeyin.
Bir dakika, sen o kadar siyah mı getirdin?
Oyuncak silah hocam. Ha? Ağır çekim modu. Müdür bey, İrem Hoca'ya bir şey oldu. Beni kovalıyor. İrem Hocam bu gene ne yaptı?
Gitti okudu, havaya uçurdu.
Ne? Sınıfı havayı mı uçurmuş?
Evet hocam. Bastı sırarak kullanılmaz hale gelmiş.
Evet, sohbetiniz bittiyse bana müsaade. Yarın Kuzey'in evinde eğitime devam edeceksiniz. O nasıl olacakmış? Bizim evde sıra mı var? Ben onları sabahtan hallettireceğim. Sen ona merak etme. Ya hocam ne olur yapmayın. Ben istemiyorum. Yapamazsınız. Tamam be, size de hiçbir şey söylenmiyor. Tamamdır, artık çıkabilirsiniz.
Yarın Kuzey'lerin evinde yaz işleyeceğiz.
Yaşasın. Ne seviniyorsunuz? Ha benim eve gittiniz, ha okula gittiniz. Ne fark eder?
Yarın aynı saatte Kuzeylerin evde buluşup aynı saatte Kuzeylerin evden çıkıyorsunuz. Sorusu olan?
Hocam vallahi bizim evdeki kurallara uymayını dışarı atarım, yok yazılır.
Neymiş bu kurallar?
John John, çıkart defteri, yazmayı başla. Yarın görürsünüz hocam. Bizde çok fazla kural var. Hocam, teneffüslerde oyun oynayacaksak ne yapacağız?
Bahçeye çıkabilirsiniz.
John John yaz. Bahçeye çıkma vergisi. Telefon getirebilir miyiz peki?
Getirebilirsiniz çocuklar.
Yaz. Telefon getirme vergisi. Hocam, acıkırsak ne yiyeceğiz?
Acıkanlar evden getirebilir.
Yaz. Evden getirme vergisi. Hocam, ben o dinamitler ve tabancayı oyuncakçıdan almıştım. Oyuncakçı bana bunlar oyuncak, sen merak etme demişti.
Oyuncak da seni dolandırdı mı?
Evet hocam, adam bildiğiniz beni dolandırdı ama onun dükkanına gidip ben onunla konuşacağım. Siz merak etmeyin.
Sizin evine kedi değil, değil mi John John?
John John yarın gelecekler, bir sakin ol. Fırsatçılığı keşfeden kişi sen olmalısın ya. Bu da başlangıç başlangıç. Daha neler yapacağım. Hocam, bu derslik bizi serbest bıraksanız nasıl fikir?
Hadi bu saatlik serbest bırakıyorum. Oley!
Oley! Arkadaşlar, kantinimiz mutfaktadır. Hepinizi bekleriz. Heh, söyle bakalım ne istiyorsun?
Cips alabilir miyim?
Alabilirsin. 40 lira alayım. Ben de aynından abi. Tamamdır, veriyorum. 40 lirayı alayım. Bugün çok güzeldi. İki tane cips sattık. Toplamda 80 lira. Öğretmen bahçeye çıkma vergisi ödedi. O da 50 lira. Sonra telefon getirme vergisinde Ömer, sonra Feriha, bir de hocamız da 60 lira ödedi. Toplam 310 TL oldu. Bugün bayağı karlı çıktık. Ben de kapatayım bari kantini. Öğretmenim, ben tuvalete gidebilir miyim? Feriha, izni benden alacağım, benden. Bura hocanın evi mi?
Kuzey abi tuvalete gidebilir miyim?
Gidebilirsin.
Bu ne ya? O benim tuvaletin önünde bir şey var, ben anlamadım.
Neyini anlamadın? Turnikeyi vereceğim parayı, gireceksin içeriye.
Tuvaleti de mi paralı yaptın Kuzey?
Evet hocam, burası devlet okulu değil, tuvaleti paralı.
Kızım ben sana parayı verdim. Git yap tuvaletini. Çok berbattı hocam.
Ben o akıllansın diye yapmıştım hocam. Animasyonlara çok uğraşıyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın.